Burası Çanakkale. Kolay mı öyle imkansızlıkların arasında dünyaya meydan okumak? İki kıta arasında bir baştan bir başa hürriyet destanı yazmak. Kolay mı öyle her bir metrekaresinin şehit kanıyla sulandığı bu yerde Çanakkale'yi geçilmez kılmak? Nice isimsiz kahramanların, Seyit Onbaşıların, Mehmet Çavuşların, Mustafa Kemal'lerin inancı ve cesaretiyle tam bitti denildiği anda küllerinden yeniden doğmak o kadar kolay mı? Burası Çanakkale. Kolay mı? Aradan geçen bir asra rağmen aynı ruh, aynı heyecanla dünyanın en büyük zafer abidesini iki kıta arasına bir gerdan gibi inşa etmek. Geçmişle geleceği birbirine bağlamak, tarihe vefa, yarına köprü olmak kolay mı? Bizim için zor değil. Neden mi? Tarihimizden ve aziz milletimizden aldığımız güç ve cesareti destana dönüştüren şanlı ecdadımızın izinde bizim yolumuz geleceğe.